üç tane A D anahtarımız var. üç tane de lambamız var. Şu an hani enerji yok. Güneş enerjisi ile çalışıyor. Bu e, kahverengi kablomuz faz kablosu. Bütün anahtarlara, üç tane anahtara faz verdim. Bu devre kablomuz. Lambanın birisi bununla yanıyor. İkinci devre kablomuz bu. Lambanın ikinci lamba bununla yanıyor. Üçüncü devre kablomuz bu. Yani anahtarın faz çıkışına biz devre kablosu diyoruz. Anahtardan çıkan kablolar. Bu faz dedik. Bu da nötrümüz. Bir tane nötr gönderiyorum mavi ile. Mavi ile bir tane nötr hattı gönderiyorum. Ee, lambaya yakın bir yerde üç lambaya da oradan nötr dağıtımı yapıyorum. Yani buradan her bir lamba için bir tane nötr dağıtımı yapmadım. Buradan bir tane nötr götürdüm. Lambanın yanında nötrü çoğalttım. Aydınlatma Buat bağlantımız.